Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Bak Cahit, iyi değilsin oğlum. Senin gerçekten tedavi olman lazım. Yapma gözünü seveyim. Söyle bana Gözde nerede? Ben iyileşmene yardımcı olacağım. Söz veriyorum, yapma.
Ben hasta değilim hoca. Aşığım. Sen istediğin kadar engel olmaya çalış. Aşk engel tanımaz.
Tamam, tanımaz. Ama bu aşk değil bak Cahit, bu takıntı. Biraz zaman geçtiğinde anlayacaksın bunun bir takıntı olduğunu. Oğlum yapma ne olur, kurban olayım, şu Gözde'nin nerede olduğunu söyle bana.
Bana boş boş konuşma. Sana buraya Zeynep'i getir dedim. Benle oyun oynama dedim sana.
Ben seninle oyun oynamıyorum.
Keşke o gün pazar yerinde yanlışlıkla Koray'ı değil de seni bıçaklatsaydım.
O sen miydin?
Evet bendim.
İnkar ettin.
Senin için hapse mi girecektim?
Ah. Ah, tamam. Tamam bak bunu da söylemeyeceğim kimseye. Ne olur bak polise hiçbir şey söylemeyeceğim. Bunu da söylemeyeceğim. Ne olur bak bana, ne olur Cahit kardeşimin nerede olduğunu söyle, yalvarırım.
Zaten söyleyemeyeceksin. Çünkü o gün yarım bıraktığım işi burada tamamlayacağım.
Oğlum yapma. Yapma bak, daha çok gençsin, önünde uzun yıllar var. Hayatına mal olacak, yapma. Gözde nerede söyle bana.
Bittin sen.
Dokunma ona!
Sana kimseye söyleme demiştim.
Cerrah! Yapma! Yapma!
Hayat, iyisin değil mi? Sana bir şey yapmadı değil mi?
İyiyim. Sen neden beni dinlemiyorsun? Neden geliyorsun buraya? Gözde hala onun elinde, ya kardeşime bir şey yaparsa şimdi her şey daha kötü oldu.
Seni yalnız bırakamazdım. Yapamazdım, anlıyor musun? Dün akşamki telefon konuşmasından sonra bana yalan söylediğini anladım.
<laughs> Gözde, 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 Gözde. Gözde.